Haydi bakalım. Ne geliyor sizin için? Tılsım dörtlüsü. Ay, kafeste kuş. Seni diyor bırakmam. Seni diyor bırakmam, benimsin ama bir yandan da seni boğarım. Kıskançlığımla. Oo, tılsım dokuzlusu. Ama bunun da kafese koymak biraz zordur yani. Ablaya baksanıza. Olmadı. <clears throat> Olmaz, bu kuş kafese girmez ki. Hmm, dünya geldi. Peki. Size sıkı sıkı sarılmak isteyen, hiç bırakmak istemeyen biri var. Masum da geldi böyle, beyazlı güvercin, ama siz vahşi geldiniz bu sefer. Siz benim işime çok karışma, beni çok sınırlama, çok kısıtlamaya çalışma diyorsunuz sanki. <clears throat> Yani yoksa hani <laughs> yoksa bu devran döner, işler tersine döner. Uçar kaçar giderim, beni bunaltma. <coughs> Siz diyorsunuz bu sefer. Bu sefer siz diyorsunuz. Ay, Tılsım Kralı geldi. Tılsım Kralı güzeldir, iyi, hoştur ama hep böyle işte benim yanımda dur. Benim e, istediğim gibi konuş. Benim istediğim gibi giyin. Benim yanıma yakışır davran. Biraz kafada böyle şeylere müsait bir tip. Ama e, yani beklenmedik durumlar yaşanıyor. Bu kişi beklenmedik bir tavır görecek sizden ya da gördü. Bir baş kaldırı var sizin tarafta. Yettin artık, sıkma canımı. Beni rahat bırak. Bunaltma. Hmm. Yani sizin kendi iradenizle kendi isteklerinizin peşinden gidemeyeceğinizi düşünmüş. Hani öyle sahiplenmiş ki bu kişinin öyle bir yanında durmuşsunuz ki şey zannetmiş yani, tamam kuş kafese girdi. Hani bundan sonra benim himayemde. Ee, bundan sonra hiç yanımdan hiç ayrılmaz. Ne olursa olsun. Ama ne olursa olsun diye işte olanı biteni bir iyi bir gözlemlemek lazım yani. İlişkide neler oluyor bitiyor. Yanındaki ne hissediyor, ne istiyor, iyi mi kötü mü, canı sıkıldı mı, başka arzuları, istekleri var mı, kendisini gerçekleştirebildiğini hissediyor mu, varoluşunu gerçekleştirebiliyor mu yani? Bunları görememiş birisi. Fazla kalıplar içerisinde kalmış. Zaten kendi de kafeste yaşıyor gibi geldi bana. Öyle bir konfor alanı var. Orada rahat, tamam. Güzel. İnsan konfor alanını yaratmak için ömür boyu çalışır yani. Ona diyecek bir şeyimiz yok ama herkesin de hani sana uymasını beklemek böyle bir yanlışa düşmüş gibi görünüyor. Siz, e, siz korkusuz ve cesur, yani gözü pek geldiniz.
Ee, bir şeyleri geride bırakmaktan korkmayacaksınız. Dağıtmaktan, bozmaktan korkmayacaksınız. Çünkü e, size göre doğru olan başka bir şey. Sizin ihtiyacınız olan başka bir şey. Yürümek istediğiniz yol başka türlü bir yol. Ya bu insan ya da değil, o ayrı. Yani tek bir insanın böyle varlığına, benliğine bağlı kalmadan başka bir form arayışı içerisindesiniz siz. Yani e, süreç odaklılık, böyle sonuç değil de o süreci o şekilde yaşamak sizi mutlu ediyor mu? E, bu konuda böyle bir çatışma yaşadığınızı ya da yaşayacağınızı görüyorum. Kendinizi düşünecek, kendinize öncelik vereceksiniz. Çünkü karşı taraf da öyle yapıyor, bunu görüyorsunuz. Peki. Böyle bir şeyin sıkkınlığı var sizde. Aynen. Ee, fazla uyum sağlamış olabilirsiniz. Ama karşı taraf böyle orta yolu bulmak istememiş gibi. Yani dedim ya baş kaldırı diye. Bak burada da geldi. Hmm, Çevrenizdeki insanlar da olabilir. Bu aile bireyi de olabilir. Yakınınızdaki bir insan böyle oturaklı, otoriter, hani hafif sözü geçen ya da işte sözü geçeceğini zanneden diyelim. Öyle davranınca, ağır görününce e, lafının da ağırlığı olacağını zanneden insanlar var biliyorsunuz. Ama yani o işler öyle olmuyor. <laughs> E, lafın kendi ağırlığı oluyor yani söyleyenden bağımsız. Böyle bir sanki çözmeye çalıştığınızı, sesinizi cılız da olsa duyurmaya çalıştığınızı görüyorum. Hani bak ben de buradayım işte, benim de fikrimi sor, beni de düşün, beni de düşünerek hareket et, İhtiyaçlarımı biraz anlamaya çalış. Hmm, ama karşı tarafta böyle sanki hep kendi adına yapmak var bir şeyleri. Yani hmm, her şeye önce kendisi karar veriyor. Yani bu sosyalleşmek bile buna dahil. O istediği zaman görüşüyorsunuz, o istediği zaman sosyalleşiyorsunuz, o istemediği zaman işte müsait olmuyor. Siz ya o istediği zaman mesela siz müsait olmasanız da ısrarcı davranıyor. Ama sizin onunla görüşmeye ihtiyacınız olduğunda sizin ısrarınız pek bir işe yaramıyor. Belki de ısrar etmek de istemiyorsunuz yani. Böyle bir özveride bulunmak, böyle bir minik minik fedakarlıklar yani. Bu kişide bunlar eksik ve siz buna karşı böyle bir e, tavır takınıyorsunuz artık. Kendinizi biraz hapsolmuş hissettiğiniz bir e, iletişim formatı var burada. Ve e, bu konuda bir şeyler yapacaksınız yani. Çünkü bunu almışsınız. Bu iş böyle devam etmez diyorsunuz. E, gerekirse ben kendi kararlarımı kendim alacağım. Ve hatta hani istediğinizde bu insana ihtiyaç duyduğunuzda bu insana ulaşamıyorsanız kendi hayatınıza başka şeyler almaya başlayacak olabilirsiniz. Yani başka bir arkadaş grubu, başka hobiler.
Ee, başka insanlarla farklı diyaloglar. Çünkü biraz yani hem monotonluk ve sıkıcılık var, hem de bunun içerisinde böyle bir baskı altında hissetmek var. Hem de buradan kurtulmak istemek. Buraya bir baş kaldırı göstermek var yani. Kendinize güveninizin yüksek olacağı bir süreç kesin var. Ay aynen. Gözü karartıyorsunuz siz. Oo, gözü karartıyorsunuz ve çok güveniyorsunuz kendinize. Öyle de olun, hak etmişsiniz. Sizin tarafınıza çıkan kartlar çok güçlü kartlar yani. <clears throat> Hani bundan önce sanki kaybetmekten korktuğunuz şeyler olmuş. Ee, hani elimdekinin kıymetini bilmiyor olur muyum böyle davranırsam? Ya da işte çok şikayetçi gibi görünür müyüm? Hani memnuniyetsiz görünür müyüm? İşte şükretmiyorsun, minnet duymuyorsun. Ee, bulduğunda bunuyorsun, hani elindekinin kıymetini bilmiyorsun. Daha ne istiyorsun? Daha ama bu ruh yani bu can ister de ister, demek ki başka bir şey istiyorsunuz. Bu süreçte şu noktaya kadar biraz çekimser davranmış olabilirsiniz. Hani kendinizi sorgulamışsınız, nankörlük mü ediyorum? Daha fazlasını ya da daha farklısını istemek. Ya böyle hayatınızda farklı bir renk olsun istiyorsunuz siz. Hem sesiniz duyulsun hem böyle yaratıcılığınız fark edilsin. Yaratıcılık illaki böyle el sanatları falan da değil yani. Öyle şeyler de olabilir elbette ki, hobiler, ilgi alanları ama bazen bir olaya bakış açınız bile daha farklıdır. Kendinizi böyle sözle ifade etmekten hoşlanıyorsunuzdur. Ama duyulmadığınızı düşünüyorsunuz. Ya da işte e, sizin fikriniz hep ikinci planda oluyor. Bir süre sonra söylesem ne olacak, yine değişecek ki diye düşünüyorsunuz. Belki yaptığınız espriler bile havada kalıyor yani, duyulmuyor. Halbuki siz böyle karşılıklı bir e, çevreyle, yani etrafınızdaki insanlarla böyle renkli bir etkileşim içerisinde olmak istiyorsunuz. Çünkü sizde çok fazla potansiyel var. Yani hem kupa dokuzlusu hem tılsım dokuzlusu. Kendinizi göstermek istediğiniz bir, bir yerdesiniz ve e, <clears throat> şu kafeste sessiz kalmak zorunda kalmışsınız yani. Sesiniz duyulmuyor, sesiniz çıkmıyor ve böyle dediğim gibi kendinizi sorguladığınız, bundan dolayı biraz çekimser davrandığınız süreçler ama burayı geride bırakacaksınız çünkü bunu almışsınız. Başka bir şey katacağım ben diyorsunuz ve e, yani hani bu düzeni yıkmaktan çekinmeyeceksiniz. Birilerine sırtınızı dönmekten çekinmeyeceksiniz. Sırtını dönmek illaki böyle hayatından tamamen çıkartmak, işte başını alıp gitmek değil. Belki de öyle yapacaksınız. Çünkü kulenin altına geldi bu kartlar, ciddi kartlar ama eh yettin artık ya, bugün de kendi kafama göre takılacağım diyeceğiniz basit şeyler bile olabilir. Ama bunlar size bir özgürlük hissi tattıracak yani. Bunun özlemi içindesiniz siz. <clears throat> Bu zamana kadar korktuğunuz, çekindiğiniz şeyler var. Özellikle de yargılanmaktan ve e, yani başka insanların sizi yaftalamasından, hani daha ne istiyorsun der gibi. İşte etrafına bak. Kimsede olmayan şeyler sende var. Ne bileyim, bir partnerse bu. İşte mis gibi bir partnerin var. Daha ne istiyorsun? Ya elbette ki öyle. Bir partnere sırtını dönmek öyle kolay bir şey değil. Sevmediğin insanla zaten hiç baştan bir, baştan bir yola çıkmazsın yani. Ama dediğim gibi illaki şey anlamında değil bu. Bir kişiyi tamamen çıkartmak anlamında değil. Biraz daha hayatınıza eee, <clears throat> hayatınıza romantizm de katmak istiyorsunuz siz. Burada monotonlaşmış monotonlaşmış bir ilişki var. Yani her gün aynı şeyler. Ne bileyim, işe git, okula git, eve gel. Am, aynı muhabbetleri yap, aynı şeyleri konuş. Aynı dizileri izle. Bundan çok sıkılmış, bunalmış bir kafesteki kuş var. Uçacak burası. Uçmaya gidiyorsunuz siz. Yani çünkü coşkulu olmak istiyorsunuz. Sizin içinizde bir enerji birikmiş. Bak, başka insanları alacaksınız hayatınıza. Yani insanlar sizi görsün istiyorsunuz. Ee, görsünler, beğensinler, takdir etsinler. Böyle bir tarz değişikliği olabilir, giyim, kuşam, gösterişli şeyler. O enerjiyi nasıl yansıtabileceğinizi düşünüyorsanız. Başarılı olabileceğiniz bir şeylere başlayacak olabilirsiniz. Hani yapabildiğimi görsünler. Dans kursuna falan mı gideceksiniz? Böyle birileri size baksın, görsün istiyorsunuz yani. Sizi güzel görsün. Aa, ne kadar işte, ne kadar da alımlı biri. Beğenilmek istiyorsunuz. Beğenilmeye ihtiyacınız var. <clears throat> Evet, beğenilmekle ilgili çok fazla kart var burada. Yanınızdaki insan monotonlaştığı için güzel yanlarınızın görülmediğini, takdir edilmediğini hissetmeye başlamışsınız. Yeni insanlar girecek hayatınıza ve bunlar size e, tazecik böyle fresh enerjiler getirecek. Bakın, hoşunuza gidecek yani. Beğenilmek, sevilmek, e, buradaki ilişkiden bağımsız kendi benliğinizle takdir görmek, hani eğlenmek mesela, belki gerçekten eğlenceli bir insansınız, eğlenmeyi unuttunuz yani. Biraz benzer em, espri anlayışına sahip olan insanlarla beraber böyle gülmek, hafif zamanlar geçirmek yani. Hmm. Bunlara doğru gidiyorsunuz siz. Ve yani gözünüzle arkada bıraktığınız insanı pek görmeyecek gibi geliyor. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa, böyle bir sürece girecek gibi hissediyorsanız, ya bak korkma diyor, çekinme yani, korkma çekinme, çok fazla sessiz kaldın.
Ee, biraz böyle kendi sesini dinlemek, kendi ihtiyaçlarını dinlemek, ona göre adımlar atmak e, sana zarar getirmeyecek yani. İyi hissedeceksin kendini. Daha da özgüvenin yükselecek. Hayatına renkli insanlar girecek yani. Sen de bu renklerden birisi olacaksın. O böyle hayatın akışı içerisinde pastada senin de payının olması, onu görmek hoşuna gidecek diyor yani. Enteresan. Kafesteki kuş uçmak istiyor. Seni alayım. Aa, zamanı gelmiş arkadaşım. Sizin hayatınızda baya böyle ciddi zamanlar, ciddi süreçler olacak yani. Böyle şey gibi ufak ufak başlay ufak ufak başlayacak belki, dedim ya, belki basit şeyler, belki günlük şeyler ama hmm, hayatınızda köklü bir değişim getirecek bu zaman içerisinde. E, çarklar döndükçe, böyle sular aktıkça e, farklı bir insana dönüştüğünüzü, hayatta farklı şekilde böyle bir duruş gösterdiğinizi e, fark edeceksiniz ve potansiyelinizin ne kadar yüksek olduğunu göreceksiniz yani. Ne kadar çok insana hitap edebiliyorsunuz. E, vizyonunuz ne kadar geniş. Ee, işte başka insanların göremediği şeyleri başka yerdeki başka deneyimlere sahip insanlar sizde görebiliyor. Ne kadar da farklı özellikleriniz var. Bunların böyle takdir edilmesi, görülmesi, beğenilmesi çok hoşunuza gidecek ve e, size kalıcı bir özgüven getirecek yani. Farkında olmadan da dediğim gibi minik minik başlayıp sonrasında büyük bir karakter gelişimine falan dönüşecek ciddi değişimlerin başlangıcındasınız. Hayırlı olsun.